Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Süper Lig'de Antalyaspor ile Kayserispor karşı karşıya geliyor. 25 puanla 12. sırada yer alan Antalyaspor son maçında Kasımpaşa'ya 3-1 kaybetmişti. Düşme potasının 3 puan üzerinde olan Antalyaspor iç sahada kazanıp moral bulma peşinde. Kayserispor ise 35 puanla 7. sırada yer almakta. Son maçında Fenerbahçe'ye 2-1 kaybeden Kayserispor 3 maçlık galibiyet serisini sonlandırmıştı. Zorlu bir karşılaşma olmasını bekliyorum. İlk yarı dengeli geçer. 2, 5 alt 1.64 16.00.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.